Dördüncü kısmı yapalım. 48 numaralı fıkra. Ver cübbesini, al semerini. Nasreddin Hoca'nın köyünden bir adam eşeğiyle bahçesine doğru giderken çalılıkların önünde durmuş, eşeğini bir ağaca bağlamış, abasını çıkarıp eşeğinin semerinin üzerine koymuş, abdest bozmak için kuytu bir yere girmiş. O sırada birisi abayı eşeğin semerin üstünden alıp kaçmış. Adam geri döndüğünde abasının yerinde yeller estiğini görünce eline bir sopa alıp eşeğini hem acımasızca dövüyor hem de kötü kötü söyleniyormuş. O sırada bahçesine gitmekte olan Nasreddin Hoca olayı görmüş. Adama dur bakalım demiş. Ben şimdi ona gösteririm. Hemen eşeğin semerini indirip yere koymuş, yularını çözüp boynuna sarmış eşeğin. Eşeğe kuvvetli bir sopa yapıştırarak sana semer memer yok. Getir sahibinin abasını, al semerini demiş, eşeği kovalamış. Öğüt. Hayvanları kullanırken onları suçsuz yere cezalandırmayalım. Ceza gerektirdiğinde de ölçüsünü kaçırmayalım. 47 numaralı fıkra. Sen de haklısın. Kadılık yaptığı sırada Nasreddin Hoca'ya bir adam gelip başından geçen bir olayı anlatmış. Giderken sormuş. Haklı değil miyim hocam? Haklısın galiba demiş hoca. Biraz sonra başka biri gelmiş, aynı olayı kendi yorumuna göre anlatmış, sonra sormuş. Haklı değil miyim hocam? Ona da haklısın demiş hoca. Adam gittikten sonra karısı içeriden seslenmiş. Efendi ikisine de haklısın dedin. Birisi haksız olmalı değil mi? Dediğinde sen de haklısın hanım demiş hoca. Öğüt, televizyonlardan bir futbol maçı neden 16 tane kamera kullanılarak verilir? Tek yönden bakarak doğru olduğunu, doğruyu bulduğunu sanan ancak kendisini aldatır. Değil mi?
124 nolu fıkra, odunları korkutmuşlar. Nasreddin Hoca yemeği ısıtmak için ocağı yakmak istemiş. Çalı çırpı kullanmışsa da odunlar bir türlü tutuşmamış. Tutuşsun diye üfleyince küller uçuşarak üstünü başını berbat etmiş. Hoca elbiseleri daha fazla tozlanmasın, küllenmesin diye odasına gitmiş. Üzerine karısının feracesini giymiş, başına hanımının başörtüsünü takmış. O sırada kızışan odunlar bir üfleyişte yanmaya başlayınca anlaşıldı, anlaşıldı demiş hoca. Bizim karılar odunların bile gözünü korkutmuşlar. Öğüt, herkesin kendi işinde daha becerikli olduğunu kabul edelim. 134 nolu fıkra, karımı dövenin kızını döverim. Nasreddin Hoca'nın karısı babasının evine gitmiş. Konuşurlarken babasını kızdırınca baba kızına bir tokat atmış. Kadın eve gelince olup bitenleri hocaya anlatmış, babasını şikayet etmiş. Hoca hanımının babasını şikayet ettiğini işitince ayağa kalkmış, bir tokat da o vurmuş, peşinden de eklemiş. Git babana söyle, o benim karımı döverse ben de onun kızını böyle döverim. Öğüt, anne ve babalarımıza karşı daima sevgi ve saygı gösterelim. Haksız bile olsalar onların davranışlarını başkalarına şikayet etmeyelim. Azrail aleyhisselam gelirse, 168 numaralı fıkra. Nasreddin Hoca'nın hanımı diğer kadınlara bakarak onlar gibi sürünüp sürüştürmeye, kaşına rastık, gözüne aldık sürmeye başlamış. Hoca aşırıya giden karısını ikaz etmiş, bakmış hanımı söz dinlemek istemiyor. Bir gün hanımına, karıcığım artık her gün sür sürüştür, güzelce süslen, yeni elbiselerini giy, yanımda öylece bulun demiş. Hanımı hiç beklemediği bu söz karşısında aman efendi demiş, nasıl oldu da böyle fikir değiştirdin? Sorma karıcığım demiş hoca. Bugünlerde kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Ne olur ne olmaz. Sen yanımda süslü püslü bulun ki Azrail aleyhisselam gelirse benim yerime belki seni beğenir alır gider de beni bırakır demiş.
Öğüt. Nasreddin Hoca kendisini iyi dinlemeyen hanımını Azrail aleyhisselam ile korkutmaktadır. Bizlere müsaade edilen hususlarda aşırıya kaçmamamız emredilmiştir. Aşırıya kaçmamız hoş görülmemiştir. İfrat ve tefrit kötülenmiştir. Orta yolu bulmamız öğütleniyor. 173 nolu fıkra. Üzülmekte haksız mıyım? Nasreddin Hoca'nın saliha bir kadın olan hanımı ölmüş. Defnetmişler. Hayat devam ediyor. Herkes işinde, gücünde. Bir ay sonra hocanın eşeği de ölmüş. Hoca bayağı sıkılmış, mahzun olmuş. Bir gün çok düşünceli olduğunu gören arkadaşları, "Hocam kaç gündür seni üzüntülü görüyoruz, nedendir?" demişler. "Eşeğimin öldüğüne üzülüyorum" demiş hoca. "Hocam hanımın öldüğünde bile bu kadar üzülmemiştin" demişler. "Hanımım öldüğünde daha cenaze akşamından eş, dost hepiniz bana, "Hocam üzülme, ondan daha iyisini bulur seni evlendiririz" diyordunuz. Eşeğim öleli bir ay oldu, hiçbiriniz çıkıp da "Hocam üzülme, sana daha iyi bir eşek alırız" demediniz. Öğüt. Dünya hayatı her insanın kendi imtihan sahasıdır. İmtihanı kazanarak ahirete göçtüğünü sandığımız cennet yolcusu, salih, saliha kişiler için pek de üzülmeyiz. Dünya hayatımızın devamı için kullandığımız araçlardan, o günlerin otomobili olan eşeğin eksikliği hocanın hareketini kısıtlamaktadır. Fıkrada herkesin kesesine dokunmayan konularda daha cömert olduğunu da belirtiyorlar. 176 numaralı fıkrayı okuyalım. İğneye ipliği takınca. Hoca kızını gelin etmiş, düğünden sonra damat tarafı gelini ata bindirip götürmekteymiş. Epeyce ilerlediklerinde hoca arkalarından koşmaya başlamış, yaklaşınca seslenmiş, "Durun, kızıma çok önemli bir diyeceğim var."
Durup beklemişler. Hoca yanına yaklaşınca kızının kulağına, kızım dikiş dikerken iğneye geçirdiğin ipliğin ucunu düğümlemeyi sakın unutma, sonra iplik çıkar, iğne elinde kalıverir demiş. Öğüt, yaptığımız en küçük bir işin bile gerektirdiği tedbirleri zamanında almazsak ortaya hiç istemediğimiz olumsuzluklar çıkabilir. Mutfağında tavada kızartma yapmakta olan bir hanımefendi tavanın sapını sıkı kavramaz, gevşek tutar, tavada düşer veya elinde ters dönerse nasıl olumsuzluklarla karşılaşabileceğini bir düşünelim. Nasreddin Hoca, kızım gittiğin aileyle sağlam bir şekilde kaynaş öğüdünü, ipliğin ucunu düğümlemeyi sakın unutma diyerek unutulmayacak bir şekilde bizlere bile tembihlemiş oluyor. 182 numaralı fıkra, Komşular. Nasreddin Hoca'ya 100 yaşındaki adamın 20 yaşındaki hanımından çocuğu olur mu diye sormuşlar. 25-30 yaşlarında komşuları varsa olur demiş hoca. Öğüt, dere yatağına ev yapma sel alır. Dağın tepesine harman yapma yel alır. İhtiyarlayınca çok genç birini alma el alır diye bir atasözümüz var. Fıtrata uygun hareket edilmelidir.